İstanbul, insanlık tarihinin en uzun ömürlü iki imparatorluğu, Doğu Roma İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti. İmparatorlar, İstanbul'un bu gördüğünüz bölgesinden 1600 sene boyunca Avrupa, Asya ve Afrika kıtasına yayılmış devasa imparatorluklarını yönettiler. Bu bölge, Asya kıtasının karşısında, Asya ve Avrupa kıtalarını ikiye ayırarak Karadeniz'den gelen boğazı dikine karşılayan bir tepedir. Buranın yüzyıllar içinde çeşitli isimleri olmuştur. Son olarak 17. yüzyılın başından beri bu bölgenin adı Sultanahmet'tir. Burası İmparatorlar Mahallesi'dir. Çünkü 91 Doğu Roma İmparatoru ve 26 Osmanlı İmparatoru, toplam 117 imparator bu mahallede oturdular. Ve burada birbirinden güzel, insan aklının, iradesinin, zevkinin yaratabileceği en muhteşem, en ulaşılmaz eserleri yarattılar. Dünyanın 8. harikalarından birisi sayılan Ayasofya, sanat tarihi ve mimarlık dünyasının bir numaralı yapısı hüviyetindedir. Bu yaşta ve bu ebatta zamanımıza gelebilmiş ender eserlerdendir. Nika isyanı sırasında harap olan 2. Ayasofya Kilisesi yerine İmparator Justinian, Adem'den beri hiçbir devirde görülmemiş ve görülmeyecek bir ibadethane yapmak için harekete geçti. 532 yılında yapılmaya başlanan Hristiyanlık aleminin bu en büyük kilisesi 5 yılda tamamlanarak 537'de merasimlerle açıldı. Kubbe inşaatı Roma mimarisi tarafından geliştirilmiş, dikdörtgen bir mekan ortasında dev ölçüde bir merkezi kubbe yapımı mimarlık tarihinde ilk kez deneniyordu. Yapı dev bir imparatorluk eseridir. Sütunların bir kısmı antik dünyanın belli başlı anıtlarından toplanarak buraya getirilmişti. Girişin yanında önceki kilisenin kalıntıları görülür. Batı yönündeki kapı kilisenin orijinal kapısıdır. Dış koridor 5 kapıyla iç koridora, burası da 9 kapıyla kilisenin esas kısmına açılır. İmparator, saraya bağlı koridorlardan geçerek sokağa çıkmadan birinci koridor kapısından gelirdi kiliseye. İç koridorda görülen büyük bir mozaik pano 10. yüzyıllardan kalmadır. Ortada Meryem Ana ve çocuk İsa, yanlarda ise şehir maketini sunan Büyük Konstantin'le Ayasofya maketini sunan Justinian'dir.
Ve ortadaki yüksek kapı İmparatorluk kapısıydı. Bunun üzerindeki mozaik pano 9. yüzyıl sonunda yapılmıştır. Ortada taht üzerinde oturan koruyucu İsa'dan bir imparator şefaat istemektedir. Yanlardaki madalyonlarda Meryem Ana ve baş melek Cebrail'in portreleri vardır. Yapının ana kısmında ziyaretçiyi görkemli ve muazzam bir mekan karşılar. İlk adımdan itibaren kubbenin tesiri derhal hissedilir. Sanki havaya asılı gibi durmakta ve bütün binayı kaplamaktadır. Duvarlar ve tavanlar mermer ve mozaiklerle kaplı, rengarenk bir görünüştedir. Yüksekliği ve çapıyla dünyanın en büyük kubbesiyken günümüzde de sayılı büyük kubbelerdendir. Kubbenin çapı 31,87 metredir. Yerden yüksekliği 55,60 metredir. Dikdörtgen, geniş orta mekanın sütunlarla ayrılmış iki yanında karanlık neftler uzanır. Orta mekan 74,67'ye 69,80 metredir. Narteksle beraber uzunluğu 100 metreyi bulur. Alt katta ve galerilerde toplam 107 sütun vardır. Büyük kubbenin ağırlığı bu sütunlara paylaştırılmıştır. Ayasofya sütun başlıkları tüm yapının en karakteristik ve belirgin, klasik 6. yüzyıl Doğu Roma süsleme örnekleridir. O çağa ait bir özellik olan derin oyulmuş mermerler, güzel bir ışık gölge oyunu ortaya serer. Apsis yarı kubbesinde kucağında çocuk İsa ile Meryem Ana mozaikleri bulunmaktadır. Galeriler seviyesinde duvarlara asılı deri üzerine yapılmış 7,5 metre çapındaki büyük diskler eserin cami olarak kullanıldığını hatırlatırlar. 19. yüzyıl ortalarında dönemin büyük ustaları tarafından yazılan bu kaligrafiler birer şaheserdir. Yuvarlak tablolarda Allah, Hz. Muhammed, dört halife ve Hasan, Hüseyin isimleri yazılıdır.
Döneminin güzel örnekleri mihrap üstü vitraylar, apsis içine yerleştirilmiş cami mihrabı, yanındaki minber Türk dönemi ekleridir. Binayı üç yönden kuşatan galerilerden muhteşem iç mekan bambaşka görülür. İmparatoriçe ve imparatorluk kadınları üst katta kendilerine ayrılan bölümden ayinleri izlerlerdi. Kilise toplantıları kalın mermer duvarla ayrılmış kısımda yapılırdı. Kuzey kanatta bir, güney kanatta da üçlü figürler halinde üç mozaik pano bulunur. Güney galeride yanındaki pencereden giren gün ışığı altında Doğu Roma mozaik sanatının şaheser panosu yer alır. Buradaki konu Diesis diye bilinen üçlü figürdür. Ortada İsa, onun sağında Meryem, solunda ise Hazreti Yahya yer alır. Figürlerin güzelliği, yüz ifadeleri fevkalade realisttir. Güney galeri dibindeki 12. yüzyıl mozaik panoda Meryem Ana ve Çocuk İsa, İmparator II. Komnenos, İmparatoriçe Irine yer alır. Takdim edilen rulo kiliseye bağışları, deri kese ise altın yardımını belirtmektedir. Macar asıllı imparatoriçenin ırk özellikleri, açık ten ve açık saç rengi belirgindir. Buradaki ikinci pano, tahta oturmuş İsa, yanında İmparatoriçe Zoe ve üçüncü kocası Konstantin Monomakos'tur. Konstantin'in kafası ve üstündeki yazıt kazınıp tekrar yapılmıştır. Orijinal mozaik, Zoe'nin ilk kocasına aitti. Bu panoda imparatorluk ailesinin kiliseye şükran ve bağışları sembolize edilmektedir. Fetihten sonra Ayasofya'yı ziyaret eden Fatih Sultan Mehmet, kilisenin harap haline çok üzülmüş, derhal tamiri için emir vermiştir. Ayrıca Hristiyanlara dinlerinde serbest olduklarını belirten fermanı da patriğe vermiştir. Müslüman Türkler Ayasofya'yı yıkmayıp benimsediler. En görkemli ibadethane olarak imparatorluğun son yıllarına kadar özel günlerde en sık kullanılan yer Ayasofya oldu. Karşısında Sultanahmet Camii olduğu halde Ayasofya tercih edildi. Böylece Ayasofya, Osmanlı İmparatorluğu'nda da Sultanlık Camii görevini üstlenmiş oluyor, Osmanlı İmparatoru da ayrıca Doğu Roma İmparatoru olduğunu hatırlatmış oluyordu.
Ayasofya, 916 yıl baş kilise ve 477 yıl cami olarak aynı Tanrı'ya inanan iki değişik dinin hizmetinde olduktan sonra 1930 yılında müze yapılmıştır.